Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün iki Aralık Çarşamba. Almanya'da en yüksek ölüm vakası. Son yirmi dört saatte dört yüz seksen yedi insan öldü. Almanya'da korona pandemisinin başladığı andan bu yana yirmi dört saat içinde hiç bu kadar çok ölüm vakası bildirimi yapılmamıştı. Virüse yeni yakalananların sayısı da on yedi bin iki yüz yetmiş ile yüksek bir seviyede kaldı. Robert Koch Enstitüsü verilerine göre son yirmi dört saatte on yedi bin iki yüz yetmiş yeni vaka tespit edildi. Bugüne kadar virüs bulaşan insan sayısı bir milyon seksen dört bin yedi yüz kırk üçe yükseldi. Covid on dokuz kaynaklı ölümlerde ise büyük bir artış gözlendi. Son yirmi dört saat içinde dört yüz seksen yedi kişi koronavirüsten hayatını kaybederken bunun şimdiye kadarki en yüksek ölü sayısı olduğu açıklandı. Bugüne kadar Covid on dokuz kaynaklı en yüksek günlük ölüm sayısı dört yüz yirmi altı ile yirmi yedi Kasım'da kaydedilmişti. Salgının başlangıcından bu yana toplam on yedi bin yüz yirmi üç insan hayatını kaybetti. Hessen'de koronavirüse yakalanan insanların sayısı yirmi dört saat içinde bin üç yüz altmış sekiz arttı. Aynı dönemde kırk kişi daha Covid on dokuz nedeniyle öldü. Bu salgın başladığı andan beri bin üç yüz otuz sekiz kişinin öldüğü anlamına geliyor. Kassel ve çevresinde ise son yirmi dört saat içinde seksen kişiye daha virüs bulaşmasıyla virüs bulaşan insan sayısı dört bin altı yüz altmış beşe, iki insanın daha ölmesiyle ölü sayısı da seksen beşe çıktı. Korona salgınında özellikle yaşlılar risk grubunda yer alıyor. Özellikle huzur evlerinde hızlı bir yayılma olduğu belirlendi. Ziyaretlerde koronavirüs riskini minimumda tutmak için Kassel'de hızlı testlerin yapılmasına başlandı. Uzmanlar tarafından yapılan açıklamalarda hızlı test sonucunun otuz ile altmış dakika arasında alındığı ancak P C R testi kadar güvenli olmadığı belirtildi.
Hanau, mor ötesi U V teknolojisi kullanılarak havanın virüslerden arındırıldığı ilk toplu taşıma aracını hizmete soktu. Açıklamaya göre bir filtre tarafından emilen hava U V ışınlarıyla virüslerin hem D N A'sını hem de R N A'sını yok ediyor. Hanau merkezli üretici firma Heraeus Nobleligh'tan Christian Rüth, bu filtrelerden çıkan havanın yüzde doksan dokuz nokta dokuz virüssüz olmasını sağlıyor dedi. Otobüsteki tüm havanın üç dakika içinde sterilize edildiği ve bunun U V ışınlarıyla temas edilmediğinden yolcular için tehlikeli olmadığı açıklandı. Hanau yıl sonuna kadar on beş otobüsü U V teknolojisiyle donatmayı planlıyor. Almanya Sağlık Bakanı Spahn aşı merkezlerinin Aralık ayı ortasında hazır olacağını ancak aşının henüz hazır olmadığını, Ocak ayında aşıya başlanabileceğini açıkladı. Aşı merkezleri yanında ilkbaharda doktor muayenehanelerinde de yoğun biçimde aşı yapılacak. Günlük vaka sayısının halen yüksek olduğunu ve düşmesi gerektiğini söyleyen Spahn, vakaların düşüşe geçmesinin insanların günlük hayattaki tutum ve davranışlarına bağlı olduğunu söyledi. Almanya'da koronavirüse karşı kısmi karantinanın yanında alınan ek sıkı önlemler bir Aralık tarihinden itibaren yürürlüğe girdi. Yeni uygulamaya göre özel ziyaret ve buluşmalarda iki haneden veya aynı aileden en fazla beş kişi bir araya gelebilecek. Bu sayıya on dört yaş altı çocuklar dahil değil. Ayrıca mağaza ve alışveriş merkezlerinde müşteri sayısı da kısıtlandı. sekiz yüz metrekare üzerindeki büyük alışveriş merkezlerinde yirmi metrekareye bir müşteri alınabiliyor. yirmi üç Aralık bir Ocak arasında Noel ve yılbaşı için özel buluşma sınırı iki hane veya aynı aileden on kişiye çıkarılacak. on dört yaş altındaki çocuklar bu sayıya dahil değil. Vaka sayısının yüz bin nüfus başına iki yüz olduğu yerlerde ise özel buluşmalarda en fazla beş kişi sınırı geçerli olacak. Geçerli kısmi karantina önlemlerine göre restoran, kafe, tiyatro, sinema, konser salonları kapalı. Otellerin ise özel müşteri alması yasak. İngiltere korona aşısına izin veren ilk ülke oldu. İngiliz sağlık yetkilileri çarşamba günü Mainz merkezli ilaç şirketi BioNTech ve A B D'li ortağı Pfizer'e korona aşısı için acil durum onayı verildiğini açıkladı.
BioNTech ve Pfizer'dan yapılan açıklamada aşı dozlarının İngiltere'ye önümüzdeki günlerde ulaştırılacağı ve Covid on dokuz aşısı için verilen bu ilk acil kullanım izni çığır açan bilimsel bir dönüm noktasıdır denildi. BioNTech şirketi ve Pfizer ortak geliştirdikleri korona aşısı için Avrupa İlaç Kurumu'na kullanım izni başvurusunda bulunmuştu. E M A'nın başvuruyu yirmi dokuz Aralık'a kadar incelemesi ve kararını açıklaması bekleniyor. BioNTech, Avrupa Birliği'nden kullanım izni çıkması durumunda aşının Aralık ayı içinde sevkiyatına ve ardından da aşılama uygulamasına başlanabileceğini açıkladı. Trier yas tutuyor. Dün Trier'de otomobilini yayaların üzerine sürerek beş kişinin ölümüne ve bazıları ağır olmak üzere on beş kişinin de yaralanmasına sebep olan elli bir yaşındaki adam bugün hakim karşısına çıkacak. Polis, failin emniyette verdiği ifadenin ayrıntılarını açıklamadı. Çıkarılacağı mahkemenin bugün failin tutuklanarak cezaevine mi gönderileceği yoksa kapalı bir psikiyatri kliniğe mi yatırılacağı konusunda karar vermesi bekleniyor. Rheinland-Pfalz Eyaleti İçişleri Bakanı Lewentz, failin daha fazla kişiye zarar vermek için otomobilini zikzaklar çizerek yayaların üzerine sürdüğünü söyledi. Savcı Peter Fritzen, tutuklanan zanlının sabıka kaydının bulunmadığını, son dönemlerde bir ikamet adresinin olmadığını ve bir nokta dört promil alkollü olduğunun tespit edildiğini açıkladı. Klinik ve eczanelerde kusurlu maskeler. Politik magazin programı Report Mainz'ın araştırmasına göre standartlara uygun olmayan ve önemli ölçüde daha fazla virüsün geçmesine izin veren maskeler yeniden ortaya çıktı. Bu durumdan diğerlerinin yanı sıra büyük bir hastane etkilendi. Rheinland-Pfalz'taki Ludwigshafen kliniğinde kusurlu maskelerin kullanıldığı belirlendi. Klinik tarafından yapılan açıklamaya göre maskeler çalışanları ve hastaları koronavirüs bulaşmasından korumak için yoğun bakım ünitelerinde de kullanıldı. Çin malı K N doksan beş koruma standartına göre üretilmiş maskelerin F F P iki maskeleriyle aynı sonucu vermesi gerekiyor. Report Mainz bu filtre maskelerinden birini bir koruyucu ekipman uzmanı ve bir DEKRA laboratuvarına inceletti. Sonuç, gerekli filtre işlevinden yoksun olan maske laboratuvar testlerine göre virüslerin yüzde kırk iki nokta sekizinin geçmesine izin veriyor. F F P iki maskelerinin en fazla yüzde altı virüs geçirmesine izin veriliyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.